Danışmışlar mı bilmiyorum. Şimdi Ferhat Bey, size tekrar döneyim. Şunu soracağım. Şu anda kaç staj mağduriyeti yaşayan var? Bir sayı var mıdır elimizde?
Şimdi Murat Bey, bizlerin elinde resmi bir sayı açıkçası yok ama en son bir siyasi partinin çalışmış olduğu, yani bizler 1 milyon 300 olarak bir belirlenen bir rakam var açıkçası. Takibinde bir siyasi partinin bizimle ilgili çalışma yapıp seçim beyannamesini aldığında 1 milyon 5, yani 1,5 milyon üstünde bir staj mağduru olduğunu tespitini yaptılar. Bunlar da tabii ki bir araştırma şirketiyle birlikte, yani sosyal güvenlikten bu konuyu araştırarak bu araştırma sonucu 1,5 milyon üzerinde bir rakam var.
Hı hı.
Aynı zamanda şimdi biz hem staj mağduru hem EYT olarak baktığımız zaman aslında 5 milyon gibi bir kesim EYT mevzusu var yani.
Hı.
Nalan Başkanı da bilir konuyu. Ve bu mağdur kesimin içinde staj mağduru da var yani. Ayrı ayrı düşünmek gerekmiyor zaten. İkisi birlikte beraber çözülebilecek bir mevzu. Bizim de mesela en son görüştüğümüz siyasi partilerle 3600 konusunun bitmesinde, takibinde işte sözleşmeli personelle ilgili çalışmaların sonlanmasından sonra EYT ve staj mağdurlarına aynı şekilde çıkmasını bekliyoruz açıkçası. Şu andaki çalışmanın devam ettiğini, bununla ilgili çalışmaların mevcut olduğunu, yani biz de ilgili mercilerden, vekillerimizden bu şekilde açıklamaları gördük. Yani bizler bir de şey istiyoruz. Yani Nalan Başkan da biraz önce söyledi aslında. Şimdi 99 öncesi ve 99 sonrası olarak düşünmek gerekirse hani 99 öncesi EYT'ye düşer. Bizler mesela şimdi biliyorsunuz ki meslek liselerindeki kalifiye eleman, organize sanayi bölgelerindeki çırak eğitimleri ve bunun gibi devletimiz bazı yatırımlar yapıyor.
Hı hı.
Nedir? Organize sanayi bölgelerinde meslek okulları açıyor. Ama açarken öğrencinin belli bir maaş katsayısını ödüyor. Devletimiz ödüyor yani. Ve burada yine aynı şekilde genel sağlık sigortası yatıyor. Yani şu andaki 18-20 yaşındaki arkadaşım yine tekrar 50 yaşına geldiği zaman aynı benim gibi staj mağduru olacak. Ve biz bunlara da bir açıkçası çalışmanın son verirken bunlar geniş bir kapsamda çalışılsın.
Ama işte
Yani tek yani direktmen 99 öncesindeki staj mağdurları düşünmektense 99 sonrasındaki de staj mağdurlarına nasıl bir çalışma yapılır?
hı hı.
Borçlanma talebini bundan dolayı istiyoruz biz de. Yani bu çalışmaların sonlanması bizim açımızdan da gelecek nesillerdeki meslek lisesinde okuyacak öğrenciler açısından da faydalı olacağını düşünüyoruz açıkçası.
Hatice Hanım demiş ki borçlanma hakkı istiyoruz demiş. Bunu da biraz açabilir miyiz? Borçlanma hakkı. Stajda eşdeğer mi?
Şimdi Murat, Buyurun, buyurun Murat Bey.
Mağduriyetimle alakalı detaylı bilgi almak istedim de. <laughs> Buyurun.
Şimdi bizler Murat Bey şöyle söyleyeyim.
Buyurun Ferhat Bey.
Derneği kurduktan sonra biz bu konuyu işte Kamu Denetçiliği Kurumu'na götürdüğümüzde bize 6 ay veya 9 ay gibi bir sürede cevap verdi. Yani incelememezsizlik gibi. Yani bu konunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kanun çıkmadan bu olayın çözülmeyeceğini dile getirdiler. Ve biz orada şöyle bir oturduk. Yani arkadaşlar mesela bazen bize de tepki verir. Ya başkanım benim 9000 gün prim var. Neden borçlanma istiyorsunuz? Ya bizler de şöyle dile getiriyoruz. 5510 sayılı kanun 41. maddesinde borçlanma yöntemleri sayılır. 2008 yılındaki Sosyal Güvenlik Kurumu'nda. Der ki askerlik borçlanması, doğum borçlanması. Şimdi bizler de arkadaşlar sonuçta bizim dönemimizde staj döneminde yatan genel sağlık sigorta primi var. %1 veya %5 oranında genel sağlık sigortası primi yatmış. Biz bunun üzerine borçlanarak devletimize bir borçlanma hakkı doğuyor. Yani kaynak yaratmaya çalışıyoruz. Yani şimdi bir askerlik borçlanması veya avukat ve doktorların borçlandığı staj borçlanmalarında %32 ile %45 oranda bir borçlanma yöntemi var. Yani bizler de açıkçası bu borçlanma yöntemini istiyoruz. Yani benim için %30, diğer arkadaşım için %35'tir. Devlete ekstra bir kaynak yaratmak istiyoruz. Yani biz bu kaynağı da açıkçası Nalan Başkanımla da daha önce konuştuk programlarda böyle. Dedik ki EYT'ye bir kaynak olabilir miyiz? Aslında EYT'ye belki kaynak olabiliriz. Doğru mudur başkanım?
Kesinlikle. Çünkü borçlanma eğer bu yasa çıkarsa devlet kasasına bir girdi olmuş olacak. Bunun yanında sadece staj değil, bir sürü farklı mağduriyet yine borçlanma bekliyor. Bağkur tescil mağdurları borçlanma bekliyor.
Evet.
Kadınlarda doğum borçlanma bekliyor. Yani bunun yanı sıra birçok mağduriyet var. Bunlar bir de bizim bildiğimiz mağduriyetler, belki bilmediğimiz mağduriyetler de vardır bu şekilde borçlanma talebi olan.
Kesinlikle, kesinlikle bilmiyordur. Hatice Hanım da demiş ki tam siz söylediniz. Üstüne para veriyoruz. Var mı bizim gibi mağdur demiş. Yani hani dediniz ya devlet kasasına bir art.
Hatice Hanım doğru söylemiş.
Kesinlikle.